Bilemedim hangisini alayım. Bilemedim ki.
Nermin.
Aa, ay ya.
Gel. Gel.
<laughs> Gelin Deniz Hanımcığım.
Öne. Gel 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 gel.
Ay benim mor elbiseli halim. Çok mutlu oldum.
Şöyle. Şöyle gelsene Nermin.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ne güzel.
<laughs> Benim küçük ve dev kadrom
Gel.
Evet.
efendim.
Ne güzel.
Gelsenize böyle.
Ay çok güzel. Ay, öncelikle buradan Kanal 7 yöneticilerime, yapımcılarıma, koordinatörümüze, yönetmenime, burada ismini sayamadığım bütün ekibime, kamera arkasında bizi güzelce çekip size sunan kameramanlarımıza, herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
İyi ki varsınız. Benim için gerçekten çok özelsiniz. Rabbim eksikliğinizi vermesin. Tek dileğim efendim, yüksek sesle söylüyorum. Vatanım, milletim, devletim sağ olsun. Evlatlarımız daha güzel bir ülkede, daha güzel günlerde yaşasınlar.
Amin.
Koronadan dolayı böyle üflüyorum. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Güzel çıkmışım valla.
Evet.
Güzel.
Güzel.
<laughs> Yerim sizi.
Çok güzel.
Ben geleyim de
Tebrik ederim.
Canımsınız. Çok teşekkür ederim.
Maşallah, maşallah.
sana bir parçacık vermeyeyim mi?
Çok... Hay bir tadayım ya.
Dur.
Tadayım ya, doğru. Bir tadayım.
Dur geldim.
Pastamdan tad... Ay teminden beri çikolata zikrediyordum ya.
Hadi bir çatal. Gel Nermin.
Bak geldi, koca pasta geldi.
Gel gel gel. Gel.
Dur keseyim.
Şöyle bıraktım.
Şöyle.
Şunları alayım.
Ay şimdi ben Nermin Gül'e kıyamam yani.
Sen.
Şuradan kesivereyim. Beni yemeyin. Beni yemeyin. Şöyle. Hı.
Aa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Düğün pozu verelim mi?
<laughs> Evet.
Oo, çok güzel.
Tek başına düğün pozu. Evet.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Şifa olsun. Hepinizin adına yiyorum.
Oh mis.
Güzel olmuş. <laughs> Tatlı severim.
Nice mutlu senelere.
Bir dakika.
Güzel
Burada
Aa, nice mutlu senelere diyorum.
maşallah. İnşallah, inşallah öyle olsun.
siz konuğumuza bastırsana çatalla oraya.
Alacağız şimdi.
Heh.
Ha.
Böyle konuğuma da veriyorum efendim. Ellerimle besliyorum.
Hmm, süper.
Çok teşekkür ediyorum. Seviyorum sizi. Canım ekibim. İyi ki varsınız.
Biz bunu alalım.
Al.
Biz arkada yemeğe devam.
Siz, yok o benim. Ben yiyeceğim.
Şimdi ben bir tava rica ediyorum.
Hadi alın bakalım.
Küçük bir tava bunun sosu için.
Kızlar <laughs> ben getirdim.
Bir de bıçak.
Çikolata krizimi geçirmiş bulunmaktayım.
Bir de bıçak.
Hemen. Ben doğrayayım. Onları bana verin isterseniz.
Tamam.
Ben doğrayayım size.
Şimdi o kadar şey için bu sarımsak yeterli.
Tamam, ne yapıyoruz hocam? Attık, köftelerimiz pişiyor.
Şimdi
Ay çok güzel oldu ama ya.
tereyağıyla kavuruyoruz. <laughs> Sarımsak, tereyağı.
Serpil'e vermiyorum, diyette. Yoksa vereceğim ama yersin kız azıcık Serpil.
Fazla almayalım çünkü zaten şey ya, az ya. Şuradan iki diş alsak yeter.
Azıcık yersin Serpil pastamızdan.
Ay.
Olur mu Serpil?
Yemesem iyi olurdu ama bir çatal bakarım ya.
Tamam.
Bir çatalcık.
Bakın, bakın ne kadar güzel. Şöyle göstereyim sulu köfteler.
Pişmeye devam ediyor.
Şunu alalım mı? Ne dersiniz?
Çok güzel gözüküyor. Bakın.
Vallahi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.